Atladık bir dakika. <laughs> Atladık arkadaşlar. Nerede? Hepinize merhaba. Yeni bir Gamze Mutfakta serisine hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sahur için enfes bir hamur işi tarif yapacağız. Domatesli ekmekle karşınızdayım. Hemen başlayalım bence lafı daha fazla uzatmadan. Çünkü çok güzel olacak. Ben de sabırsızlanıyorum. Gece için, sahur için. Ben böyle ikindine doğru yapmaya başlıyorum. Hemen olsun hazırda dursun diye yani. Bir de ben geç kalkıyorum. Çünkü hiç yataktan kalkasım gelmiyor. O kadar uykum oluyor ki zor yataktan kalkıyorum ve sahurdaki yemeklerin hazır olmasını istiyorum. Bu yüzden önceden yapıyorum aslında. Burada yarım su bardağı sütümüz ve yarım su bardağı ılık suyumuz var. İkisini aynı bardağa yarım yarım koydum. Daha sonrasında bir fincan sıvı yağımız var. Bir dakika, nerede? Mayayı getirmeyi unutmuşum. Peki mayaları niye biz açamayalım diye yapıyorlar? <laughs> Bilen var mı? Gerçekten insan bir açacak yer koyar yani. Bir pakette instant kuru maya kullanıyorum. Daha sonrasında bir yemek kaşığı şeker, bir çay kaşığı da tuz. Şöyle sıyıralım. Ve bunu bir güzel karıştıralım. Gerçekten çok basit, çok pratik bir tarif. Zaten hamur yapımını öğrendikten sonra artık bütün hamur işlerini yapabiliyorsunuz ve hallediyorsunuz diyebilirim. Bu tarif fixtir, hiç aklınızdan çıkmasın. O yüzden size de önerimdir. Kesinlikle hamur yapımını öğrenin, geri kalan bütün hamur işlerini yaparsınız. Ben öyle yaptım yani, direkt hamuru öğrendim, geri kalanını kendiniz istediğiniz gibi türetebilirsiniz. Şimdi tabii ki de unumuz var. Un koyacağız. Bir dakika.
Öbür Gamze Mutfak'ta videolarıma da giderseniz oradan hamur tariflerini net bir şekilde de öğrenebilirsiniz. Burada ben çünkü bir su bardağı su yerine ve bir su bardağı süt yerine yarım su bardağı kullandım. Bu yüzden bugünün ölçüsü biraz az olacak. Çünkü fazla oluyor. O yüzden mesela 16 yemek kaşığı undu. Belki 13 yemek kaşığı gider. Ben öyle tahmin ediyorum. Şimdi sayacağız hep birlikte. Siz de aynısını uygularsınız zaten. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bir 10'u 10 yaptım. Karıştırayım bir. Nasıl olacak? Ya bu arada temkinli bir şekilde girerseniz de bulabilirsiniz kendi hamur ölçünüzü. Çok basit yani. Biraz daha istiyor bu.
Kamerada bir kere düşmesin ya.
Düşüyor masaya. Masada ikisi de, kamera da masada. Kullandığım eşyalar da masada olunca düşebiliyor. Titreşimden dolayı. 11. 12 derken ben yine bunu kucağıma alayım daha iyi. 13. Bir karıştıralım. Dediğim gibi tam 13 olacak gibi. Patladık bir dakika. <laughs> Patladık arkadaşlar. Az geldi. Niye öyle oldu? Sıvıyı az koymama rağmen. 14 oldu şimdi. 15 oldu bakalım. 15 yetecek gibi. Bir kaşık az olması da bir garipsetti beni. <laughs> Niye öyle oldu anlamadım. Hamurumuz tam kıvamında oldu. Tam kulak memesi kıvamında diyebilirim. O kadar iyi ki diyecek bir sözüm yok. Tepsimize de yağlı kağıdımızı serelim. Gamze mayalandırmıyor musun hamuru dediğinizi duyar gibiyim. Tepside mayalanacak.
Böyle şimdi hamurumuzu da içine koyup yayalım. İyice ellerinizle yavaş yavaş yayacaksınız. Hatta şu az bir şey sıvı yağ ile açmanızı öneririm. Daha kolay açılıyor çünkü. Hep bu yöntemi kullanıyorum ben. Hamurumuzu bu şekilde yaydık. Aşırı ince olmamasına dikkat edin. Bu kalınlık iyidir. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Evet, domateslerimiz de burada. Neden burada iki tane biber var? Ben dolaptan iki tane de biber buldum. Onları da aralarına serpiştirmeyi düşünüyorum. Normalde sadece domatesle yapılıyor bu. Ama siz zenginleştirebilirsiniz tabii ki. Benimki gibi. Evde bulunan malzemelerle. Bu çeri domateslerimizi 2'ye ya da 3'e bölüyoruz. Büyüklüğüne göre. Bakın mesela büyükmüş. Bunu 3'e böleceğim. Bunlar yeter gibi ekmeğimize göre. Çok olmasın şimdi. Bu iki biberi de doğrayalım. Bunları da halka halka. Evet. Böyle doğradım. Daha sonrasında üstlerine tuzumuzu ekleyelim. <laughs> Çok akıtıyor bu tuz her zaman. Öyle de karıştırıyorum işte. Şöyle iyice karıştıralım. Tepsimizi alalım. Sizi ben yine aşağı alacağım. Görmeniz açısından. Şu an görebiliyorsunuz galiba. Domateslerimizi de sırayla şöyle koyalım.
Aralara biberlerimizi de koyalım. İyice gömmeye çalışın içine. Burada mayalanacaklar. Bayağı bol malzemeli oluyor şu anda. Hamurumuz küçük olduğu için. Malzemelerimiz bol. Şuraya da bir sonuncu domatesimizi. Biberlere yer kalmadı. Kalsın o zaman. Tatam. Bunun üstüne şimdi bir örtü örteceğim. Ve 20 dakika ya da 30 dakika vaktiniz varsa mayalandırmaya gönderiyoruz. Size yakından göstermek istedim öncelikle. Nasıl kabardığına bakın. Bence çok iyi kabardı. Hemen üstünü süslemeye geçelim. Kamerayı biraz aşağı eğdim. Burada sıvı yağımız var biraz. Üstüne şöyle gezdiriyoruz. Bu çok lezzet verecek yani. Hatta şöyle akıtalım yağı. Ve sonrasında baharatlarımız var. Kurumuş nane olmazsa olmaz. Böyle bolca dökebilirsiniz zevke göre. Bunu da alabilirsiniz. Kekik. Şöyle bir daha koklayayım. Bol bol bunu da döküyorsunuz. Çünkü domatesli ekmeğin en önemli noktası kekik ve nanedir zaten. Diğer baharatlar zevke göredir ama bunlar olmazsa olmaz, öyle söyleyeyim yani. Ve son olarak ben zevke göre pul biber de katıyorum. Fevkaladenin de fevkinde oldu şu anda. Her şey tam. Önceden hani 10 dakika önceden ısıtılmış fırında 180-190 derece arası pişireceğiz. Ya 190 olursa daha iyi olur. Daha çabuk güzel pişer. Ve fırından çıktı. Bence harika gözüküyor. Tam dumanı da üstündeyken size göstermek istedim. Çok iyi kızarmış bence. Tam zamanında çıkarmışız diyebiliriz. Gerçekten harika oldu. Yemek için sabırsızlanıyorum. Şu an tabii ki de tadım yapamıyorum. Ama tadım yapsaydım eminim ki çok beğeneceğim bir tat olmuştur. Çünkü çoğu zaman yaptığım bir tarifi sizlerle de paylaşmak istedim.
Çok güzel kokuyor ya. Sabırsızlanıyorum. Sadece bu videoya özel, yani Ramazan özel videolarda tadım olmayacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yani. Nasıl tadabilirim? İftardan sonra ama bakacağım tadına, hani sahura kadar da bekleyemeyebilirim. Kesinlikle yapın. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada video ortalarında da dile getirmeyi unutuyorum ama siz unutmayın. Bir saniyenizi ayırıp kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Benim için çok güzel olur. Çok mutlu olurum yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.